Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Antalya Su ve Atık Su İdaresi Genel Müdürlüğü, Antalya'nın Kumluca ilçesine bağlı KARACAÖREN Mahallesi'nde içme suyu verilmesi için çalışmalara başladı. altı milyon T L'ye mal olacak içme suyu hattında on kilometre yüz onluk yüksek yoğunluklu polietilen boru, sekiz kilometre altmış üçlük yüksek yoğunluklu polietilen boru kullanılacak. Projenin hayata geçirilmesiyle KARACAÖREN Mahallesi'nde yaşayan toplam iki yüz haneye ilk kez içme suyu ulaştırılması sağlanacak. Çalışmalar hakkında bilgi veren ASAT Kumluca Şube Müdürü Tarık Tuzcular, mahallemizde çalışmalarımızı en kısa zamanda tamamlayıp vatandaşlarımızı sağlıklı içme suyuna kavuşturacağız diye konuştu.
Tarık Tuzcular, ASAT Kumluca Şube Müdürüyüm. Burası KARACAÖREN Mahallesi'ne bağlı Asar Deresi'ndeyiz. Burada yaklaşık iki yüz tane hanemiz var. Burada hiçbir şekilde içme suyu yoktu. Vatandaşlarımız içme suyunu kendi imkanlarıyla taşıyordu. Muhtarlarımızdan ve vatandaştan gelen talepler doğrultusunda Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek'in talimatıyla söz konusu mahallede işte etüt plan çalışmaları yapıldı. Yaklaşık on kilometre yüz onluk H D P boru, sekiz kilometre altmış üçlük H D P boru, toplamda on sekiz kilometre içme suyu çalışması yapıyoruz. Bir aksilik olmazsa en kısa sürede bu söz konusu mahallemizi içme suyuna kavuşturacağız.
KARACAÖREN Mahalle Muhtarı Abdullah Güles, içme suyu çalışmasının başlamasından memnuniyet duyduklarını belirtti.
KARACAÖREN Mahalle Muhtarı Abdullah Güles. Ee, yıllardır bitiren hasret sona erdi demek gibi artık bir nevi başladı. İnşallah sonlandırırız. Ee, köylüm ve vatandaşlar bu taleplerde çok bulunduk. Müdürümüzü biraz çok rahatsız ettik bu konularda. Yıllardır çekiyorduk. Şu anda döşeniyor. Mutluyuz. Ve hep sulama sularından e, bakırla, kovalarla getirerek evde ellerinle makine tabii e, taze su olmadığından, çalışmadığından dolayı ellerine yıkıyorlardı. Hasret sona erdi. Suyumuza kavuşuyoruz. Şu anda bitiyor. Çok mutluyuz.
Mahalle sakinlerinden Hatice Arıcan da kadınlar için suyun çok önemli olduğunu belirterek Başkan Muhittin Böcek'e çok teşekkür ediyorum diye konuştu.
Dinamamız vardı şurada aşağıda. Dinamayı çalıştırıp dinamayla şey diye kullanıyorduk. Mesela bazı ceylanlar gidiyor, suyumuz olmuyor. Suyu karşılardan getirmek zorunda kalıyoruz. Ya arabayla ya öyle. Kendim ben getiremeyiz zaten de az mağdurun. Suyumuz geliyor, çok mutluyuz, sevinçliyiz. Teşekkür ederiz başkanımıza.